Selamlar arkadaşlar. Bugün Supercell I D hesabınızda nasıl bu profil fotoğrafını yapacağınızı göstereceğim. Çok boş yapmadan yapılışını göstereyim. İlk olarak Supercell Maker sitesine geliyoruz. Ondan sonra bu butona basıyoruz. Buradan kafaya basıyoruz. Buradan biri seçeceğiz. Ve buradan rengi siyah yapıyoruz. Siz de siyah yaptığımızdan emin olun. Buraya basıyoruz yine. Göze tıklıyoruz. Şuradan görünür olsun diye üstü çizilmiş göze basıyoruz. Ve yediyi seçiyoruz. Ondan sonra gözü hareket ettirmek için buna basıyoruz. Ve yukarıya çekiyoruz. Şimdilik böyle kalsın. Yine buraya basıyoruz. Saça basıyoruz. Üstü çizilmiş göze basıyoruz. Ve buradan yirmi altıncı saçı arıyoruz. Buna basıyoruz saçı üste almak için. Üste çekiyoruz. Ve saçı da siyah yapıyoruz. Ben de göz tam olmadığı için düzelteceğim, siz istiyorsanız böyle kalsın. Ve buraya tekrardan basıyoruz. Ve kaşı seçiyoruz. Ve buna basıp kaşı düzeltiyoruz. Buna basıp büyütüyoruz. Sağa kaydırınca büyüyor. Ve buraya basıp gözü tekrardan düzeltiyoruz. Biraz üste alalım. Böyle iyi. Ondan sonra buraya basıp kaşı düzeltiyoruz. Buna basıp son dokunuşu yapıyoruz. Ve son bir kez buraya basıyoruz ve arka plana basıyoruz. Siyah yapıyoruz. Ve bitti. Yazan simgeye basıyoruz. Rozeti hemen kaydet butonuna basıyoruz ve bitti. Şimdi Brawl Stars'a girelim. Supercell I D'ye basarak görebilirsiniz, bence güzel oldu. O kadar yardım ettik, abone olup like atmazsan ayıp edersin. Neyse, bu video bu kadardı, izlediğiniz için teşekkürler, bay bay.